Değerli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Yine bir Kutup Yıldızları programında sizlerle birlikteyiz. Artık 23. bölüme geldik. Hatırlayacaksınız, geçen hafta bütün Anadolu'da artık konuşulmaya başlayan o destansı kamplardan söz etmiştik. İlki 1968'in yaz ayında İzmir'in Buca ilçesinin Kaynaklar Köyü'ne yakın tabiatın müstesna bir bağrında gerçekleştirilen bu kamp gerçekten hakikaten bir destan olmuştu. Yaz boyunca 3 ay boyunca öğrencilerin orada kırlarda, tabiatın o asude yerlerinde yıldızlarla, aylarla, güneşlerle, ağaçlarla, rüzgarlarla, bulutlarla iç içe olması, şehrin gürültüsünden asude bir yerde olmaları, tesbihat sesleri, Ya Cemilü Ya Allah sesleri, koro halinde kılınan namazlar, Hoca Efendi'nin kendi elleriyle pişirdiği ve ikram ettiği yemekler, su olmadığı için iplerle o derin kuyulardan çekilen sular, elektrik olmadığı için deniz fenerleriyle okunan kitaplar, yapılan dersler hakikaten unutulur gibi değil. Hoca Efendi'nin boşuna değil ya, eğer beni bir mana aleminde davet etseler, ötelerden bir davet gelse yanımda hediye olarak o kamp sahnelerini götürmek isterim diyor ya. Evet, gerçekten kamp sahneleri hakikaten çok muhteşem sahneler. Günahlardan uzak, şehirden uzak, hayatın gürültüsünden uzak, adeta gökteki meleklerle maratonda bir yarış içerisinde o öğrencilerin, o talebelerin yaşadıkları unutulur gibi değil. Gecelerde kılınan teheccüd namazları, okunan Kur'an-ı Kerimler, topluca kılınan namazlar, topluca yapılan dersler hakikaten unutulur gibi değil. İşte her vesileyle şunu sizlere arz ediyorum. Gerçekten Hoca Efendi İzmir yıllarında inşallah bu kıyamete kadar sürecek ve devam edecek ve hep büyüyerek gelişecek olan bu hizmetin temellerini atmış. Kamplar da bu temellerden birisi, dikkat ederseniz. Bugün biraz başka bir forma bürünse de evet, bu kamplar hala devam ediyor ve bu kamplar dünyanın her yerinde sürüp gidiyor.
Ve biz ne zaman bir yerde bir kamp görsek ya da bir kampa katılsak hep yıllar önce 1968'lerdeki Buca Kaynaklar köyüne yakın tabiatın o asude bağrındaki o ilk kampı hatırlıyoruz. Çünkü bir şeyin ilk olması gerçekten çok önemli. Şimdi bu haftaki konumuz Hoca Efendi'nin Kestane Pazarı'ndan ayrılışı. Yani o yıllarda Kestane Pazarı gerçekten bir üniversite gibi çalışıyor. Belki de Türkiye'de öyle bir müessese yok. Şöyle düşünüyoruz, taşınıyoruz, bakıyoruz, yok, gerçekten yok. Ne İstanbul'da, ne Konya'da, ne Ankara'da, ne Erzurum'da İzmir Kestane Pazarı'na benzeyen bir yer yok. O zamanlar Kestane Pazarı'na gerçekten bir Kestane Pazarı Üniversitesi derlermiş. Evet, bir Kur'an kursu hüviyetinde ya da İmam Hatip öğrencilerinin kaldığı bir yer hüviyetinde, caminin hemen bir bitişinde, avlusunda bir yer ama küçük bir yer. Fakat orada ders veren hocalar itibarıyla gerçekten dönemin çok seçkin hocaları, Osmanlı'dan tevarüs etmiş o mümtaz insanlar, Osmanlı beyefendisi insanlar, Salih Tanrı Buyruğu gibi insanlar, Raif Cilasun gibi hocalar ya da Celal Yıldırım hocalar ya da Baha Kitapçılar ya da Bekir Sıtkı Sezgin gibi hakikaten musiki konusunda dev simalar orada kendi branşlarıyla ilgili öğrencilere dersler veriyorlar. Bu çok önemli ve o dönem için hakikaten çok muhteşem bir faaliyet, muhteşem bir çalışma. Hoca Efendi oradan ayrılıyor ama yani aslında her şey bu kadar güzel giderken kahve sohbetleri bir taraftan, çevre sohbetleri, çevre hizmetleri bir taraftan, işte Kestane Pazarı Camisi'nin kürsülerinde ve minberlerinde coşkun konuşmalar bir taraftan, Kur'an kursu öğrencileriyle, İmam Hatip talebeleriyle iç içe olmalar bir taraftan, tahta kulübesine gelip gidenler bir taraftan, yani aslında çok güzel hizmetler oluyor ama ne yazık ki her zaman olduğu gibi kıskançlık alıp başını gidiyor. Bir, burada Hoca Efendi diğer hocalardan farklı bir hal, farklı bir tavır sergiliyor. Ne yapıyor? Hoca Efendi bir kere Kestane Pazarı yurdundaki o çalışmaların hiçbirisinden ücret almıyor. Oranın yemeğinden yemiyor. Oranın suyunu kullanmıyor. Tahta bir kulübede kalıyor. Bu bile bir kıskançlık vesilesi oluyor.
Ya da Hocafendi cami kürsülerinde ateşin konuşmalar yapıyor. Bundan da bazıları rahatsız oluyor. Ama hakperest insanlar yok mu? Hakikatperest insanlar yok mu? Var tabii ki. Mesela Kestane Pazarı Camii'nin hatibi İbrahim Kılıç Hoca, Hocafendi gelmeden önceki günlerde bir rüya görüyor. Rüyasında Ege Ovası tam takır kurumuş. Yani hayvanlar suya koşuyorlar, su arıyorlar, çobanlar sürülerini sulayacak sular arıyorlar. Ama yok, su yok. Yani her taraf tam takır kurumuş, toprak yarılmış. O arada bir yerlerden bir su geliyor ve sürüler o suya doğru koşmak istiyor ama fakat çobanlar bu defa engel oluyorlar. Neden bırakmıyorsunuz? Bırakın işte hayvanlar, izin yok diyorlar. Bu suyu içmeye izin yok. Sonra bir müddet sonra izin çıktı, izin çıktı diye çobanlar o sürülerini sulara bırakıyorlar ve o suyun geçtiği her yer yemyeşil oluyor. Ege Ovası dağıyla taşıyla yemyeşil bir hal alıyor. Hocafendi İzmir'e Kestane Pazarı'na gelince belki de o ilk vaazlarından birisi artık yani. Hocafendi konuşuyor. Sonra İbrahim Kılıç Hoca soruyor. Bu Hocafendi nereli? Erzurumlu diyorlar. Evet. İşte o Ege Ovası'nı sulayan nehri de o gün sormuştur rüyasında. Nereden geliyor bu su? Erzurum'dan geliyor diye. O rüya ile hakikat birleşiyor, bütünleşiyor, gerçekleşiyor ve ondan sonra İbrahim Kılıç Hoca bir daha hiç hutbeye de çıkmıyor. Artık Kestane Pazarı Camii'nin sadece kürsüsünde değil Hocafendi, minberinde de o vardır ve minberler onunla coşmaktadır artık yani. İşte hem kürsülerdeki hem minberlerdeki o konuşmalarda tabii ki sıra dışı konuşmalar, insanları uyandırıcı konuşmalar, tırnak içerisinde sert, insanlara sert gelen konuşmalar biraz ve dolayısıyla zaten Türkiye'de bir de o günlerde öğrenci olayları almış başını gidiyor. Sağ sol hareketleri, üniversitedeki olaylar, yani çok gergin günlere doğru girildiği belli zaten, gidildiği belli. Onun da getirdiği bir belki sıklet, bir ağırlık var insanların üzerinde. Ama Hocafendi'yi de Kestane Pazarı'ndan uzaklaştırmayı yönetim göze alamıyor. Çünkü Hocafendi'yi oraya gönderen de sonuçta birisi var. Yani Diyanet İşleri Başkan Vekili Yaşar Tunagür Hocafendi göndermiş oraya.
O arıyorlar yönetim, diyorlar ki Hoca Efendi çok ateşin konuşmalar yapıyor, bazıları bundan rahatsız oluyor falan gibi serzenişte bulunuyorlar. Yaşar Hoca diyor ki her şey bir tarafa. Hoca Efendi'ye dokunamazsınız diyor. Hoca Efendi bambaşka bir insan diyor. Hoca Efendi çok çalışıyor diyor. Ben buradan görüyorum, gözlemliyorum, takip ediyorum. Hoca Efendi çok koşturuyor. Hoca Efendi oraya bir canlılık, bir hareket getirdi. Hoca Efendi'ye dokunamazsınız diyor. Eğer Hoca Efendi'ye dokunursanız Kestane Pazarı Camisi'nin kubbesi başınıza göçer sizin diyor. Yaşar Hoca da az değil, o da çok ateşli bir hatip. Ama artık Hoca Efendi orada kalamayacağını anlıyor. Zaten iki valizle oraya gelmişti ve o iki valizini alıyor. Oradan ayrılışını bize anlatırken diyor ki, sanki ruhumdan, bedenimden parçalar kopuyordu. O kadar zor gelmişti oradan ayrılmak, o talebelerden, o tahta kulübeden, o kürsülerden, o minberden ayrılmak tabii ki kolay değildi. Hoca Efendi adeta oraya bir ruh gibi girmişti oraya. Hoca Efendi'nin ruhu her tarafa sinmişti. Bütün eşyalara, halılara, duvarlara, kürsülere, kurslara, derslere, her tarafa sinmişti. O ruhun oradan çıkması kolay değil. Ve Hoca Efendi çok hazin bir şekilde gerçekten oradan ayrılmak gerektiğini anlıyor. Artık daha fazla durmasının anlamı olmadığını anlıyor ve Güzelyalı taraflarında bir ev tutuyor ve talebelerin de yardımıyla o eşyalarını, çantasını bir arabaya koyuyor ve oradan ağlaya ağlaya ayrılıyor Hoca Efendi. Hoca Efendi'nin ayrıldığı günlerde biraz önce de dediğim gibi artık Türkiye'de hakikaten muhtıranın ayak sesleri de duyulmaya başlıyor. Çünkü vatanın evlatları ne yazık ki birbirine düşman edilmiş. Sen sağcısın, sen solcusun, sen Alevisin, sen Kürtsün, sen Sünnisin, sen Alevisin. Yani sen laiksin, sen anti laiksin. Yani Türkiye paramparça, bugün olduğu gibi o günde ne yazık ki maalesef öyle. Türkiye'nin üzerinde oynanan oyunlar hiç bitmedi ve bitmiyor ne yazık ki. Sadece Türkiye üzerinde değil, yani bütün İslam dünyasındaki maalesef asrımızın başından beri, geçtiğimiz asrın başlarından beri Bu en az 100 yıllık, 150 yıllık bir serüven bitmedi, bitmiyor ne yazık ki. Ve o günlerde sol hareketin liderlerinden mesela Deniz Gezmişler. Yani üniversiteleri işgal ediyorlar, rektörlüğü işgal ediyorlar. Sloganlar atıyorlar, işte banka soygunları, adam öldürmeler, insan kaçırmalar, rektörlüğü teslim almalar, işgal etmeler. Yani sadece <clears throat> darbeden, muhtıradan 5-6 gün önce yani Orta Doğu Teknik Üniversitesi eğitimini sürdürebilmesi için, olayları bastırabilmek için 2500 jandarma görev yapıyor. 1000 tane polis görev alıyor. Bir sürü insan yaralanıyor, ölümler oluyor, çatışmalar çıkıyor çünkü polise, askere direniyor üniversite öğrencileri. Yani hepi topu Türkiye'de 7 üniversite var. Neredeyse üniversitelerde artık eğitim yapılamaz hale geliyor. Ülkenin haline bakar mısınız? Üstadımız ne diyordu? Eğer bugün ekilen fitne tohumları ıslah edilmezse gelecekte çok büyük yangınlara vesile olacak diyordu ya. Evet, Türkiye ne yazık ki alev alev yanıyordu. İşte o günlerde bazı insanların evlerine bombalar konuluyor. Erdal İnönü gibi, işte Mümtaz Soysal gibi insanların evlerine bombalar konuluyor. Yani o günlerde meşhur olan insanlar kimlerse onlar tehdit ediliyor. Yani Türkiye'de artık kimsenin doğru dürüst can güvenliği yok. ODTÜ gibi, Hacettepe gibi, İstanbul Üniversitesi gibi işte bu üniversitelerde artık eğitim yapılamaz hale geliyor. ODTÜ falan süresiz mesela kapatılıyor. Şimdi 1 milyon işçi sokaklara dökülüyor. İşçi hareketleri başlıyor. Yani önü alınamaz bir hale gelince ve asker işte muhtıra diyoruz. Darbeden biraz daha hafif gibi algılanıyor ama bir nevi darbe, yani postmodern bir darbe işte. Muhtıra veriyorlar ve hükümet, Başbakan Süleyman Demirel istifasını sunuyor ve asker olaya el koyuyor. Nihat Erim başbakan oluyor. Ve tutuklamalar başlıyor. Artık asker her tarafa hakim.
Öğrenciler zaten aranıyor, tutuklanıyor. Sağdan, soldan, ülkücüler, solcular. Ama aynı zamanda yine her zaman olduğu gibi gazeteciler, aydınlar, entelektüeller, onlar da tutuklanıyorlar. İşte Çetin Altan, İlhan Selçuk, Uğur Mumcu ya da Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin dekanı Mümtaz Soysal gibi insanlar. Bu arada mesela Diyanet İşleri Başkan Vekili Yaşar Tunagür gibi hocalar tutuklanıyorlar. Yani askerde bir darbe yaptığı zaman ya da muhtıra verdiği zaman artık ne sağ diyor ne sol diyor. Her taraftan tutuklamalar. Bir müddet sonra koğuşlardan, hapishanelerden duyulmaya başlayan işkence olayları. Yani ne yazık ki bütün bir dönem hep böyle, yıllar böyle geçmiş. Her 10 yılda bir yapılan darbelerle, muhtıralarla, hapishanelerden, hücrelerden, koğuşlardan bugün yine ne yazık ki maalesef bugün de olduğu gibi işkence sesleri geliyor, feryatlar arşı titretiyor. Şimdi muhtıradan aşağı yukarı bir 20 gün sonra falan daha henüz bütünüyle dindar bir camianın üzerine, evet Yaşar Tunagür Hoca falan tutuklanmış ama önce olaylara karışanları şey yapıyorlar. Yaşar Hoca çok sembol bir isim olduğu için belki daha erken bir dönemde tutuklanıyor ama mesela Hoca Efendi'ye falan daha işte Kestane Pazarı hocalarına falan henüz daha ilişmedikleri anlaşılıyor. Muhtıradan 20 gün sonra falan Hoca Efendi hizmetimizin önemli simalarından birisi olan o gün için edebiyat öğretmeni Erdoğan Tüzün abinin düğünü için İstanbul'a gidiyor. Orada daha önce tanıştıkları çocuk doktoru İbrahim Erkul'la buluşuyorlar. Ama tam da o düğün günü Zübeyir Gündüzalp abi vefat ediyor. Hani üstadımızın ben Zübeyir'imi kainata değişmem dediği insan. Yani Zübeyir abi gerçekten hakikaten muhteşem bir insan. Yani o insanın simasını ne zaman görsem böyle mükedder, mahzun, yüzü bir <clears throat> bulut gibi hakikaten bütün insanlığın derdini, ızdırabını alev alev kalbinde hissedebilen bir insan olduğunu yüzünden, gözünden anlayabiliyorsunuz. Böyle bir insan. Ve ben Risaleleri ilk okurken de onun bir müdafasından bir paragraf hala hatırımda ve hiç unutamıyorum.
Hakimlere, savcılara diyor ya işte sayın hakimler, eğer bir kederden, eğer bir üzüntüden dolayı bir insanın kalbinden bir parça kopması gerekiyorsa ve gerekirse bir gencin, bir insanın imansız olması karşısında bir insanın kalbi atom bombası gibi paramparça olması gerekir diyor. Bütün zerreleri paramparça olması gerekir diyor. Yani imansızlık onun için ne kadar dehşet bir durum olduğunu bu muhteşem sözlerle <clears throat> hakimlere, savcılara anlatıyor. Bunu hiç gerçekten unutamıyorum. Bir imansızlık karşısında, bir dinsizlik karşısında insanın kalbinin ne hale gelmesi gerektiğini o büyük insan, o büyük dava insanı bizlere bunu bu anlamlı, bu muhteşem sözleriyle ifade ediyor gerçekten. Hakikaten öyle yaşamış bir insan. Zübeyir Gündüzalp abi öyle yaşamış bir insan. Avukat Bekir Berk abi de onun arkasından yazdığı bugün büyük bir adam göçtü diye uzunca bir yazı yazıyor ya işte. Yani şimdi hakikaten ortalık çok karışık. O gün İbrahim Erkul'la Hocafendi gidecek yerde bulamıyorlar, yatacak yerde bulamıyorlar. Sabahlara kadar bir caminin avlusunda, bir bankın üzerinde ya da bir parktaki bir bankın üzerinde sabahı ediyorlar. Gözlerine uyku da girmiyor zaten. Dert belli, sıkıntı belli. Ne olacak bu ülkenin hali? Şimdi Hocafendi o yıllarda evet yani Kestane Pazarı'nda birkaç yüz talebeye hitap ediyor. İmam Hatip talebelerinin işte bazılarıyla haşır neşir oluyor, onlara bir şeyler öğretiyor. Cami kürsülerinden konuşuyor ama dikkat ederseniz bütün bunlar yangını söndürmeye yetmiyor ki. Bir kova suyla bütün bir ülkenin yangınını söndürmek mümkün değil ki. Üniversiteler alev alev yanıyor. Yollar kan gölüne dönmüş. Ne olacak? Bu gençliği ne kurtaracak? Nasıl bir faaliyet, nasıl bir çalışma yapılırsa bu gençler kurtarılabilir? Sonuçta bunlar sağcı olsun, solcu olsun hepsi bu ülkenin evladı, o ülkenin evladı. Bizim insanımız bunlar. İşte Hoca Efendi'nin olaylara bakışı bambaşka. Yani o sağcıdır, o solcudur demiyor Hoca Efendi. Hepsi bizim insanımız bunu diyor. Biz yetişemediğimiz, biz ulaşamadığımız için bunlar bu hale geldi diyor. Diyor ki Hoca Efendi, keşke varlıklı iş adamlarını ikna edebilsek.
Okullar açsak, hizmetimizi sadece Kur'an kursuyla ya da İmam Hatip okuluyla sınırlı tutmasak, bütün vatan evlatlarını, bütün vatan satına yayabilsek bu hizmeti, bu gençlerin kalplerine bir iman girebilse, bütün bu olayların önüne geçebiliriz diyor. Okullar açmak gerekir diyor. Ama kiminle? Nasıl yapacaksın? Hangi imkanla? Ve Hoca Efendi ertesi gün İzmir'e geri dönüyor. O günlerde Kestane Pazarı'ndan bazı öğrenciler de hocam sen gidiyorsan biz de burada durmuyoruz, kalmıyoruz deyip Hoca Efendi birlikte ayrılmak isteyince Hoca Efendi Güzelyalı tarafında hizmetin ilk minyatür yurdu diyebileceğimiz iki katlı bir küçük bir bina tutuluyor ve Hoca Efendi ile birlikte gelen öğrenciler de oraya taşınıyorlar, oraya alınıyorlar. O yurdu ben de biliyorum, epey toplantılar yapmıştık İlahiyat Fakültesindeyken o yurtta. Güzelyalı'da küçük minyatür bir yurttu hakikaten. Hoca Efendi orada bu defa onlara ders okutuyor ya da bazen yakın bir camide talebelere ders okutuyor falan. Muhtara verilmiş ama Hoca Efendi derslerine, sohbetlerine yine de devam ediyor. Henüz daha Hoca Efendi'ye iliştikleri yok, görülmüyor. Ama kısa bir süre sonra bir gün Hoca Efendi durumun daraldığını fark ediyor ve hissediyor. Babası o günlerde yanındaymış. Kendi ellerimle diyor babamın valizini hazırladım ve otogardan babamı uğurladım diyor. Babasını Erzurum'a gönderiyor. Bir doktor <clears throat> abimizle Mustafa Birlik abinin evine gitmeye karar veriyorlar ama önce onun çocuğunu bir eve gönderiyorlar. Çocuk apar topar geri geliyor. Diyor bir sürü yabancı adamlar var evde. Belli ki ev basılmış. <clears throat> Doğru, Hoca Efendi kendi kaldığı eve gidiyor. <clears throat> Oraya da varır varmaz evet orayı da basmışlar ve Hoca Efendi'yi almaya gelmişler. Evet. Hoca Efendi Mayıs'ın ilk günlerinde bir bahar günü tutuklanıyor. Evet, bugünlük de bu kadar. Önümüzdeki ders Hoca Efendi'nin 8 ay sürecek olan tutukluluk günlerini, hapishane günlerini önümüzdeki ders inşallah konuşuruz. Hoşça kalın değerli kardeşlerim.